Değerli Karatay TV takipçilerimiz, Senin Hikâyen programımızla yeniden karşınızdayız. Bugün burada hepimizi bir araya getiren ortak bir değer var. Başarı hikayeleri. Senin Hikâyen programımızda sadece başarıyı değil, o başarıya giden yolculuğu, hayalleri ve zorlukları, fedakarlıkları konuşacağız. Bugün Bilgisayar Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencimiz Mevlüt Can Adıyaman konuğumuz diyerek kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Mevlüt Can, seni tanımak isteriz.
Ben Mevlüt Can Adıyaman, işte bilgisayar mühendisi son sınıf öğrencisiyim. Ben şu an bilgisayar mühendisliği okuyorum ama ilk başta bilgisayar mühendisi olacağım demiyordum. Yani küçüklüğümden beri ben elektronik şeylerle ilgiliydim, makinelerle falan. Robot yapacağım diyormuşum küçükken. Soranlara bilim adamı olacağım diyormuşum. Bir de küçük aklı ben ne söküyorum ne parçalamayı seviyorum. Böyle küçük oyuncak arabalardan motorlarını söküp yeni bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Kendi arabamı falan yapmaya çalışıyordum. Ve makine mühendisi olacağım diyordum. Yani küçük aklın makinelerle kim uğraşıyor? Olsa olsa makine mühendisi olur diye düşünüyordum. Sonra ortaokulda hocamız bir makine mühendisi getirdi sınıfa. Ve ne yaptığını anlattı. Hangi projelerde çalıştığını. Baktım benim isteklerim, benim ilgim pek bununla uyuşmuyor. Ben de biraz daha araştırdım. Elektrik elektronik mühendisliği varmış. Tam benim istediğim, hani elektronik şeylerle uğraşıyor, devre kuruyor falan. Ben de şey yapmıştım lisede arkadaşlarıma karanlıkta otomatik yanan lambalar falan yapıyordum. Küçük devreler. Dedim bu tam bana göre ve öyle de oldu. İlk YKS'de ilk tercihim elektrik elektronik mühendisliğiydi. İlk sırada da üniversitemizi yazmıştım ve geldi. İlk yılımı elektrik elektronik mühendisi olarak başladım. Bu sürede bizim Python programlama dersimiz vardı. Ben o dersi çok sevdim. Yani yazılıma ya neredeyse aşık oldum diyebilirim. Canım sıkıldığı zaman yani kodlama çalışıyordum. Bir şeyler yapmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Ödevleri falan ya benim için ödev değildi. Ya ayrıca evi eğlence aracıydı resmen. Böyle olunca ben aynen bilgisayar mühendisliğine kaydı.
Merakın bu tarafa kaydı. Hı hı.
Çap da yapabilirdim ama onu çok tercih etmedim. Direkt bölüm değiştireyim dedim ve buraya geldim.
Hı hı.
Şimdi de son sınıftayım.
Peki bu noktaya gelmeni sağlayan en büyük motivasyon kaynağın neydi?
En büyük motivasyon kaynağım ya aslında çocukluğumdan beri ya bilim adamı olacağım da şeyden söylüyordum. Ya insanlara yardım etmek istiyordum aslında. Hani herhangi bir sıkıntıları olduğu zaman, ya şimdi çevremizde de görüyoruz. Bir sıkıntınız olduğu zaman ya büyük ihtimalle onu yazılımla çözebiliriz. Eğer yani şey sağlık ya da bir şey probleminiz değilse, herhangi bir sorunsa onu yazılımla çözülebilir diye düşünüyorum ve bundan yola çıktım. Hani küçüklüğümde hastane ekranlarını bilirsiniz, o bekleme şeyini falan.
Hı hı.
Bana çok kötü geliyordu ekranlar falan. Hani bunlar iyileştirilebilir, uygulama olsa sıramızı görsek, kaç dakika süreceğini görsek falan.
Hı hı.
Şimdi geldi sanırım bunlar var.
Evet.
Ben küçüklüğümden beri bunları yapmak istiyordum. Motivasyonum da bu aslında. Hani insanlara yararı dokunacak bir şey yapmak.
Bu şekilde.
Aynen bu şekilde.
Peki Mevlütcan, Teknofest'i konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Yani bizleri gerçekten çok büyük bir şekilde gururlandırdınız. Teknofest'te tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Tabii sen de takımın kaptanısın.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarımızla da aynı şekilde tebrik ediyoruz buradan. Kendilerine selamlarımızı iletiyoruz. Bu sene Teknofest 2024 Adana'da bir dereceniz var. Biz de tabii Teknofest'in paydaş üniversitelerinden bir tanesiyiz. Bunu da belirtelim. Başarı, yani bu süreç nasıldı? Nasıl başarı elde ettiniz? Neler yaptınız? Bundan biraz konuşalım istiyorum. Teknofest'i konuşalım.
Olur. En baştan anlatmam gerekirse ya projenin nereden çıktığıyla.
Tabii ki. Hı hı.
Ya otobüs beklerken benim evime giden birden fazla otobüs var.
Hı hı.
Otobüs bekliyorum. Ekranda görüyorum kaç dakika olduklarını. Bir tane otobüs geldi. Çok dolu, ben buna binmem diye düşündüm. Hemen arkasından 2 dakika sonra bir tane daha otobüs geliyordu. Ona binerim.
Hı hı.
O geldi. Bu daha da dolu geldi. Neyse diğerini bekleyeyim. Diğerine de 5 dakika falan vardı. Çok beklemem dedim.
Evet.
Onu da bekledim. O daha da dolu geldi. Mecbur ona binmiştim. O an şey düşündüm. Ya bunun ne kadar dolu olduğunu görsem ben ilk otobüse biner giderdim. Boşuna beklemezdim diye. Bir jeton düştü diyeyim. Bir ampul yandı kafamda. Arkadaşlarıma anlattım. Onlar da çok beğendi. Hemen bir takım kurduk. Ya takımımıza işte insanları topladık.
Kimler var? Onlardan da bahsedelim takımımızı.
Şu an takımda Ali Osman Alperen Gürbilek. O da bilgisayar mühendisi, son sınıf öğrencisi.
Hı hı.
Şu an Erasmus'ta o da. Ali Rıza Ercan, o da aynı sınıf arkadaşım.
Hı hı.
Tuğba Köroğlu, bir de ben varım. Semih Yumuşak bizim akademik danışmanımız. Bir de Ömer Yumuşak var.
Hı hı.
Toplam akademik danışmanımız dahil 6-7 kişiyiz. Bahadır, o da bizim bir arkadaşımız, mezun oldu.
Hı hı.
O başka bir üniversitedeydi. Bir şekilde tanıştık. O da takımımıza dahil olmuştu.
Kendilerine selamlarımızı iletelim buradan.
Aynen.
Değil mi? Tabii Teknofest çok büyük bir başarıydı. Yani bu başarıdan sonra nasıl ilerledi? O sahneye çıktığınızdaki o heyecanınız, o anonstaki heyecanınız nasıldı? Onlardan biraz bahsedebilir misin?
Olur. Ya aslında sahneye çıkmadan önce daha garip şeylerimiz oldu. Ondan da bahsedeyim.
Tabii.
Adana'dan önce Antalya'da jüri değerlendirmesine giriyoruz. Oradan derece alanlar Adana'ya gitmişti. Antalya'da şöyle bir şey oldu. Bizim projemiz hazırdı. Yani hazırladık, oraya götürdük.
Hı hı.
Götürdük, proje çalışmadı. Hani jüriye sunacağız ama proje çalışmıyor.
Hı hı.
Bizim götürdüğümüz kamera devresi arızalanmış. Yanımıza ayrı bir kamera getirdik ama o da bizim projeyle uyumlu değil.
Hı hı.
Yani bir günümüz Antalya'da sanırım 3 gün kalmıştık. 3 günün sonunda jüriye sunacaktık.
Hı hı.
Bir gün geceye kadar projeyi tekrardan bir ayağa kaldırmaya çalışmıştık. O çok yorucu bir şeyimiz olmuştu. Adana'da ise o sahne heyecanı O bekleme, madalya alma, ödülünü takdim etmesi o güzeldi. Yani ödülü alıp bir görmek, ikincilik ödülünü, işte üçüncülük ödülünü falan. Onlar güzeldi açıkçası.
Tabii şunu da fark ettim. Mevlütcan, dışarıda mesela hastanede bir eksikten bahsettin. Onunla ilgili ilerleyen zamanlarda böyle bir çalışma yapabilirim dedim mesela, değil mi? Ya da toplu taşımaya bineceğin zaman işte kalabalık mı değil mi? Proje de aslında buradan geliyor, değil mi?
Aynen.
Toplumsal aslında eksiklikleri mi görerek böyle projeler üretiliyor?
Ya evet. Ya aslında ya her insanın aklına gelmesi için onu bir yaşaması gerekiyor.
Tabii.
Gördüğüm, genel çevrede gördüğüm sorunlardan proje üretiyorum.
Çevrede gördüğün sorunlardan proje üretiyorsun.
Aynen. Ya çevrede görmesem bile mesela sınıftayım. O an öğrencilerin bir sorunu var.
Hı hı.
Aklıma bir şey geliyor ya da ya bir sorun olduğu zaman bir proje doğuyor açıkçası. Hani her proje bir sorundan doğar.
Hı hı.
Ben de biraz ya kafam ona çalışıyor aslında.
Peki başarılarında seni en çok etkileyen kişi kim oldu?
En çok etkileyen kişi.
Hı hı.
Ya açık konuşmak gerekirse çok bir rol modelim yok.
Hı hı.
Ya özellikle bir kişinin adını veremeyeceğim ama ya dediğim gibi insanların sorununu çözmeyi istiyorum ve bir sorun gördüğüm zaman ya onu düzeltmek istiyorum. Ya genel ya bir kişi değil de şöyle diyebilirim. Mesela bilim insan ya genel bilim insanları diyeceğim çünkü küçüklüğümden beri bilim adamı olmak istiyorum diyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunun nedeni onların da bir sorunu çözmesi, yani insanlık yararına bir şey yapmaları. Ya bir kişi yerine genel bir kavram söylemem gerekirse bu diyebilirim.
Peki seni en çok destekleyen kişi kimdi?
En çok destekleyen ya en başta ailem.
Hı hı.
Yani anne babam, kardeşim. Onun haricinde hocalarım da çok büyük desteği oldu. Hem elektrik elektronik mühendisliğinde tanıştığım Hüseyin Oktay Altın hocamız olsun.
Hı hı.
Hem bizim bu Teknofest'teki danışmanımız Semih Yumuşak olsun. Hepsi çok destekte bulundu. Ya bir proje söylediğimiz zaman desteklerini esirgemediler.
Hı hı.
Yani olabildiğince destek vermeye çalıştılar.
Bu anı film yapardım dediğim bir deneyimin oldu mu? Nasıl bir sahne olurdu bir de?
Nasıl bir sahne olurdu? Ya aslında birkaç tane aklıma geliyor şu an. Erasmus'a gittiğimden bahsetmiştim. Erasmus'taki anılarımdan düşünmem gerekirse ben Polonya'ya gitmiştim ama başka ülkeleri de gezme fırsatı buldum.
Hı hı.
İtalya'yı çok sevmiştim. İtalya'daki Venedik'te o dolaşmamızın bir film sahnesi olmasını isterim.
Hı hı.
Bir de ben şu an neresi olduğunu hatırlamıyorum. Bir yere gidecektim, başka bir ülkeye.
Hı hı.
Onun için de havalimanına gidip uçağa binip o ülkeye gideceğim. Şey düşündüm. İşte bir yerde kalmayayım, boşuna şey yapmayayım. Gece full dolaşırım, sonra havalimanına geçerim, uçağı beklerim, uçağa binerim diye düşünüyordum. Ama hesaba katmadığım bir şey vardı. Havalimanı kapalıymış. Ben gece gittim havalimanına, baktım kimse yok. Bir de havalimanı yolu şöyle. Şehir merkezinden otobüse bindim. Havalimanına yürüyeceğim. Baktım 20 dakika yürüme mesafesi. Hani tamam yakınmış dedim. 20 dakikadan bir şey olmaz. Ama köy gibi bir yerde. Hani yolda bazen ışık bile göremiyordum. O sahneyi alıp korku filmi gibi bir şey yapabilirdim yani. O olabilirdi.
Kendini bir kelimeyle tanımlayacak olsan bu kelime ne olurdu?
Eğlenceli ya da birleştirici diyebilirdim. Ya eğlenceli diyeyim.
Hı hı.
Ya bunun nedeni şu aslında. Ya kendime göre eğlenceli. Arkadaş ortamında bir şey olduğu zaman yani herkesi birleştirmeyi, bir arada olmayı, gülüp eğlenmek istiyorum. Bu da şey yüzünden, yani hepimiz öleceğiz. Hiçbir şeye kin gütmeye gerek yok. Hani sakin olmaya gerek yok bence.
Hı hı.
Olabildiğince her vakti eğlenceli ve gülerek geçirmeliyiz. Hani durum ve şartlar el veriyorsa. Ya böyle düşündüğüm için ona öyle diyebilirim.
Peki eğer bir süper gücün olsaydı, bu hangi gücü seçerdin?
Ya ben küçüklüğümden beri ya ben Flash karakterini seviyorum DC'deki.
Hı hı.
Onun da süper gücü hızlı, ya her şeyi hızlı koşmak diyeyim. Yani her tarafı çok hızlı da hızlı koşmak diyeyim. O gücü olsun isterdim. Hem zamanda yolculuk da yapabiliyor. Zamanda yolculuk da yapmak isterdim. Bu gücün artısı o. Bir de ya her yere yetişmiş oluyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. Atıyorum odan toplayacaksın. Bir saniyede odanı toplayabilirsin. Bu gibi şeyleri yapmak isterdim.
Şimdi bilgisayar mühendisliği bölümündesin artık.
Aynen.
Son sınıftasın.
Hı hı.
Lise son sınıf öğrencileri, mezun öğrenciler de tabii farklı bölümleri düşünüyorlar. Bunlardan bir tanesi bilgisayar mühendisliği. Bilgisayar mühendisliği düşünen öğrencilere, üniversite adaylarına ya da bilgisayar mühendisliği bölümümüzde okuyan öğrencilerimize tavsiyelerin neler olur? Bir proje üretmiş, bir kendini geliştirmiş birisi olarak onlara tavsiyeleri neler olur?
Şeyden çekinmesinler yani. Ben şu an son sınıf öğrencisiyim. Çok daha tecrübeli insanlar cevaplasa daha, daha iyi olur ama kendimce şey söyleyebilirim.
Hı hı.
Çekinmesinler, olabildiğince bir şeye girsinler. Ben bilmiyorum demekle olmaz. Yani kimse ilk başta bilmiyordu.
Hı hı.
Bir projenin içine dalıp öğrenmek, ya bunun getirdiği tecrübe gibi hiçbir şey yok. Hani oturup videolardan öğrenemezsiniz. Ya olmuyor. Anca ezberlersiniz. Kod yazmak başka bir şey. Ya sadece kod da yazmakla da kalmıyor. Genel bir ya sistemi anlamak gerekiyor. Genel bir şeyleri kurgulayabilmek, sorun çözebilmek, bunlar gerekiyor. Ya olabildiğince sorun çözmeye çalışsınlar, projelere dalmaya çalışsınlar. Ya o şekilde tecrübe kazanabilirler diye düşünüyorum.
Mevlütcan, teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmayarak programımıza konuk olduğunu. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok ya çok teşekkür ederim ben de beni ağırladığınız için.
Sizlere de ayrıca tebrik ediyoruz. Teknofest'teki almış olduğunuz başarıdan dolayı Teknofest takımındaki, yani takımınızdaki arkadaşlarımızı da aynı şekilde tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz diyoruz. Hem sana hem de üniversite hayatında ve diğer arkadaşlarımıza gelecekte iş hayatında, kariyerinde canı gönülden de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Değerli Karatay TV takipçilerimiz, Senin Hikâyen programımız sona ermiştir. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.